Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere erkeklerin, evli olan erkeklerin işte o çocuğumun anasıdır gibi cümleleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Hani kutsalımdır demek mi istiyor artık, ne demek istiyorlar ise. Kadınların bu kavram, yeni nesil kadınların bu kavramın dışına çıktığını anlatmaya çalışıyorum, anlatmak istiyorum bu videomda. Artık o kutsal anneler falan yok ortada, öyle söyleyeyim. Artık kadınlar güçlü, bireysel, istediğini dediğini yapan, evli olsa da, çocuklu olsa da, ayrılsa da, boşansa da, birleşse de, bir araya gelse de o eski kadınlar yok. O hani kutsal ana, o erkek, eski egemen erkek dünyanın görmek istediği o çocuğumun annesi. Ne demek ya bu laf yani? O çocuğumun annesi. Yani benim anlamlandıramadığım, saçma bulduğum cümlelerden bir tanesi de bu. O çocuğun annesi ise hepimizin bir annesi var o zaman. Yani kadın da şunu diyebilir. Hani bu çok yanlış bir cümle ve gereksiz bir cümle. İşte o çocuğumun babası da diyebiliriz. Çocuğumun annesi babası. Senin o zaman diğer ilişkide oldukların neyin oluyor? Pardon da. Yani bunlar çok saçma cümleler sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ha çocuğumun annesi derken bir açıklama yap. Bu açıklamadır, tamam. Ama çocuğumun annesi diyerekten hani sen sanki karşına çıkan diğer kadınların ya da erkeklerin kötü olduğunu, diğerlerinin onun sadece iyi olduğu açılımını çıkarıyorsan bu yanlış bir şey. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama kadınlar da çok çok uyandı artık. Çok güçlü kadınlar, eski kadınlar yok. O çocuğumun annesi derken şimdi o eski nesil kadınlar yok. Kadınlar artık çok güçlü. Kadınlar artık çok güçlü. Hatta ben bu konuda şöyle bir şey söyleyeyim. Leyla Bilginer biliyorsunuz. Leyla'nın sevgili annesi Ayla Hanım'ı çok seven bir insanım ben. Ayla Hanım'ı seviyorum. Onunla da görüşüyoruz sağ olsun. Çok iyi bir insan, Allah razı olsun. Ben şöyle söyleyeyim. Mesela Leyla Bilginer kendisi sperm bankasından sperm alarak çocuk yaptı diye işte tepki toplamıştı. Bu ne oluyor falan filan gibisinden. Sonra insanlar buna tepki göstermişti. Böyle çocuk olur mu falan filan. Neyse Leyla bunun açıklamasını yapmıştı. Ben burada Leyla'nın hani kadın olarak tek başına cesur duruşunu takdir ettim. Çünkü bir erkeğin desteği olmadan, bir erkeğin gücü olmadan kendi yolunda ilerlemişti sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi benim bir arkadaşım bana şu soruyu sordu. Dedi ki kadın dedi neden dedi gücünü dedi erkekten alır dedi.
Bana bu soruyu sordu. Antropolog, insan bilimci olarak. Ben dedim ki bilmem dedim. Yani kadın aslında kadın gücünü erkekten almaz ya dedim. Yani hani sadece senin toplumun seni görmek istediği nokta o şekilde olduğu için öyledir. Yani şimdi mesela toplumumuzda, eski toplumumuzda şöyle bir şey vardı. Şöyle bir şablon vardı. İşte kadın hanımefendi olmalıdır. Biz bunları üniversitede toplumsal cinsiyet ve roller dersinde işliyorduk sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi kadın kutsal anne olmalıdır, çocuk doğurmalıdır. Ondan sonra kadın belli kalıbın dışına çıkmamalıdır. Ondan sonra kadın şunu yapmalıdır, kadın hanımefendi olmalıdır. Oo Allah, kadınlardan istedikleri ne çok şey varmış. Ama erkekler erkek erkektir, her şeyi yapabilir. İşte bu kuralları kadınlar mı koyuyor? Hayır. Bu kuralları kim koyuyor? Erkek egemen dünya koyuyordu. Şimdi şimdi değişmeye başladı sistem. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Kadın hanımefendi olmamalıdır. Hanımefendi olacak diye bir kural yok. Kadın bir bireydir. Kadın her şeyden önce insan olmalıdır. Birey olmalıdır. Kadın erkek birey olmalıdır. Sonra kişilik özellikleri gelir. Elbette ki hani efendi, hanımefendi demeyeyim de efendi olması dünyanın her yerinde takdir toplar. Terbiyeli olması dünyanın her yerinde takdir toplar. Hani biz terbiyesiz olsun demiyoruz ama yani hani kadın hanımefendi olmalıdır deyip kadını düşünme payı bırakmamak, kadının kafasının çalışmasını istememek gibi durumlar, bunlar hoş şeyler değil tabii ki. Herkes hayatını yaşamak zorunda sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. <clears throat> Ben size ne diyorum? Mesela bana dünürlüğe gelen kadına bana şu soruyu sorduğunda, abdest alıyor musun, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun diye sorduğunda ben şunu sordum. Bir dakika dedim, benim soracağım şeyler var. Yani sen benim abdestimi, namazımı niye soruyorsun? Hayırdır dedim. Tamam mı? Yani şimdi sadece işte bakın bu da yanlış. Sanki abdest alan, namaz kılan, oruç tutan iyidir. Üretim yapan, işte bağımsız düşünce söyleyen kötüdür. İşte bunlar da yanlış. Yani insanları belli bir kalıbın içerisine sokmaya çalışmak doğru değildir. İnsanları belli bir kalıbın içerisine sokmak. Mesela Kıbrıs'a gittiğimde bir kız diyor ki yüzerken ben çok şanssız bir insanım. Ya öyle deme. Yani hayatta bazı şanssızlıklar yaşamış olabilirsin. Ama hayat hep aynı tonda şanssız gidecek diye bir kural var mı? Yok. Allah büyük sürprizlerle dolu. Bir bakmışsın ertesi güne çok güzel olsun. Şahsen ben mesela siz öylesinizdir. Her yeni güne kalktığımda diyorum ki Allah'ım bugün güzel gün olsun. Ne olursun kötü gün yaşatma, acı verme. Çok güzel günlerim olsun ya Rabbi diyorum. Lütfen sen bana yardım et. Her günüm senin izinde iyi olsun istiyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Ve kapalı duvarlar ardında da kiminle yaşadığını bilemezsiniz. Yani erkeklerin o çocuğumun annesidir kutsalından günümüz çağdaş kadını dışarı çıkarak artık diyor ki ben bir bireyim, anne olabilirim, ayrılmış olabilirim, boşanmış olabilirim ama anneyim. Ve hayatta iki ayağım üzerinde durmak zorundayım, güçlü olmak zorundayım. Ben mesela 2004'lü yıllarda benim arkadaşımla Kızılay'da bir kadın görmüştük. Kadın çok ketum bu kadındı. Ben aşiret kızıyım ama bütün aşireti karşıma almış ve aşiretin karşısında olan bir insanım demişti. Vay be dedim, ben de çok güçlü bir kadınlar var. Bakınız arkadaşlar, eski çağ tarihine bakın. Eski çağda kadınların özgürlükleri var. Kadınlar imparatorlukları var. İstedikleri hayat yaşıyorlar, istedikleri yaşam yaşıyorlar. Kadınlara konulmuş kural yok. Kadınlara konulmuş kural daha sonra erkek egemenlikle başlıyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ben o yüzden mesela ben şunu sevmem, bir insanın hayatıma giren bir insanın. Siz de sevmezsiniz. İşte sizin yanınıza gelip de yok o falanca XX sen hanımefendisin demesini sevmem. Ben derim ki madem onunla ilişki oldu, diğer kadınla, o kadını kötüleme bana. O da bir Allah'ın kulu, o da iyi. Yani kötülemenin anlamı nedir? Kötülemek doğru değil sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ben bunu söylerim. Olayın özeti şu. Erkek arkadaşlardan şunu rica ediyorum. Lütfen kadınları birey olarak görün. O çocuğumun annesidir diyerek tamam değer veriyor olabilirsiniz. Ama diğer kadınlara değer vermemezlik yapmayın. Çünkü ya da erkeklere değer vermemezlik yapmayın. Aynı şey erkekler için de geçerli. Çünkü Allah size bunun hesabını sorar. Allah size bunun hesabını sorar. Bunu unutmayın sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. İnsana insan gibi değer vermek gerekiyor. Yani bunları toplumsal cinsiyet ve rollerde gördük. Yani şöyle düşünmeyelim. Ben anne oldum, artık hayat bitti. Hayır. Annelikle de hayat devam ediyor. Baba oldum, hayat bitti. Hayır, hayat devam ediyor. Sizinle beraber devam ediyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Her şey çok güzel olacak. Hayat sürprizlerle dolu. Kendinizi karamsarlığa itmemek gerekiyormuş. Ben bunu anladım. Genellemeler de yapmamak gerekiyormuş. Bunu anladım. Ya bütün erkekler şöyledir, bütün kadınlar şöyledir. İşte Hataylılar şöyledir, Adıyamanlar şöyledir. Yok işte İzmirliler şöyledir, İstanbul. Her yerde her telden insanlar var sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Evet, bu videomda erkek arkadaşlardan şunu rica ediyorum. Lütfen kadınları birey olarak görün. Kötü olarak görmeyin. Birey olmak önemlidir. Birey olmak önemlidir. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Birey olarak hareket etmek önemlidir. Hepinizi seviyorum. Önce ruh ve beden sağlığı, sonra diğer işler diyorum. Bana konu söyleyin, konu yapın. Depremle ilgili yaptığım işler. Aslında ben depremle ilgili yaptım. Depremle ilgili videolar yaptım sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Tabii ki hangi konuda video yapmamı istiyorsanız bana not yazın, yorum yapın. Ben de size yazayım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.